Herkese günaydın. Hemen sabah sabah gelen kargoya bakalım ne gelmiş. Size mi gelmiş, bana mı gelmiş? Tahmin ettiğim şeyler mi gelmiş? Açıyorum, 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 açıyorum. Çok heyecanlı. Evet, tahmin ettiğim şeyler gelmiş. Ama dediğim gibi size mi, bana mı? Pitbull'dan tahmin ettiğim için tişörtünü de giydim. Şöyle göstereyim size. Pitbull'dan neler gelmiş? Bazıları benim için tabii ki ama belki sahne senin için de bir şeyler gelmiştir. Evet. Pitbull'a şöyle teşekkür ediyoruz. Bunlar sizin için gelmiş. Sanırım bunlar da bana geldi. Sizin için yine aslında böyle bakalım. Burada da bir şeyler var. Bunlar da bana gelmiş olabilir. Üstünde bir şey yazmıyor çünkü. Bakalım size daha neler gelmiş. Bunlar evet size gelmiştir. Süper Pitbull şapkaları. 1, 2, 3 tane Pitbull şapkamız var. Şöyle koyayım. Aa, çok lazım olan bir şeylerden bir tane. Çevirgeç. Tel takmak için. Bu da sizin hediye. Oo, bir sürü pena. Gerçekten arkadaşlar bu konser penaya doyacağız. Zaten 200'e yakın penamız vardı. Herhalde burada da 50 tane diye tahmin ediyorum. Belki 100 müdür? Bilmiyorum, bakacağız. Yani neredeyse her gelen bir hediye alacak gibi gözüküyor. Başka nelerimiz var? Aa, bir sürü çevirgeç var. Hem de içinde pena hediyeli. Bu da sizin. Bu da çok lazım oluyor tel değiştirirken. Bu da sizin. Bakın hiç kendime ayırmıyorum. Ve üstümdekinden de var. Çok sevdim. Tişörtün şeyi de çok güzel arkadaşlar. Modeli de çok güzel. Çok yakışıyor. Medium bir tişört gelmiş. Bu da sizin. Bakalım tellerde neler var. Size gelen tellerde. Bunlar hediye denmiş. Hemen açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 takım tel arkadaşlar sizin için. Neler var? 10.46 en sevdiğimiz tellerden. 10.46, 10.46, 10.46. Başka bunlardan 9.42 var. O da güzel. 9.42 de yeni başlayanlar için çok ideal tellerden. 6, 4 tane daha 9.42. Bunların hepsi sizin olacak arkadaşlar. Nerede? Sahne senin de. Yanımda bilet yok. Gösterirdim ama biletler nerede var? Şu anda ön gruplarımızda var. Cangöz Müzikler'de var. Fenerbahçe'de ve Tünel'de olmak üzere iki yerde var. Bir de Biletix'te var. Dediğim gibi şöyle tekrar göstereyim. Bu 10 takım tel size. Bana gönderilenlere de bakacağız şimdi. Burada bir sürü harika Pitbull pena. Bu sizin.
Pitbull tişörtü sizin. Tel takmak için 3 tane çevirgeç gelmiş. Bunlar sizin. Ve yaz geldi artık. Bunlar lazım. Bende de var bunlardan, çok işe yarıyor. Pitbull şapka, 3 tane de Pitbull şapkası sizin. Bana gelenlere bakalım. Niye bana bu teller geldi? Konserde de duyuracağım arkadaşlar. D'Addario ile anlaşmamız bitti. Yakında duyurmuştum zaten. Tabii ki nereye geçtim? Kendi markamız olan Pitbull'a geçtim. Artık ben de bir Pitbull sanatçısıyım. Gururla duyuruyorum. Bunu sahnede de duyuracağız. Bana gelen tellerden de ben 11, 10 ve 11 kullandığım için evet. 11.52 gelmiş. Bunları test edip zaten bir ürün incelemesi yapacağım. Tel çok şey bir konu, spesifik bir konu. Yine 11.52 başka bir seri. Yani kişiye göre değişen bir şey. Kişinin elinin terlemesine göre. Kimisine Pitbull iyi gelir, kimisine D'Addario iyi gelir, kimisine Dimarco iyi gelir falan filan. O yüzden denemek lazım. Ya da Pitbull kullanırsın, bir serisini sana uymaz, beğenmezsin. Bir serisi çok güzel gelir. Denemek lazım. Memnun kaldığında da orada kalmak lazım. 10.46'lar var. Onun dışında başka akustik falan var mı? Evet. Evet, akustik de göndermiş. Teşekkür ederim. Pitbull'a gerçekten çok teşekkürler. Her zaman zaten bize destekli. Ya sponsorluğumuz olmadığında da çok güzel destekleri vardı. Böyle de yine artık Pitbull sanatçısı olarak da gururla tellerini kullanacağız. Evet, bunlar sizin, bunlar benim, bunlar sizin. İnşallah konserde görüşürüz. Daha çok hediye gelecek. Kızım, sen bir şey söyleyecek misin? Oğlum? Burada bakın. Boncuk da burada. Görüşürüz arkadaşlar. Pitbull'a teşekkürler tekrardan.